Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a en baştan başlayacağız. Bunu bir seri haline getireceğim. Her çektiğim videoda yeni bir bölümü bitirmiş olacağız. Lafı uzatmadan geçelim videoya. Kayıt B'yi kullanacağım bu sefer. En baştan başlamak için. Buraları geçiyorum. Haydi. Arkadaşlar 42 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok teşekkür ediyorum yani. Bir anda 29 aboneden 42 aboneye çıktık. Bu benim için çok güzel bir şey. Sizleri çok seviyorum. Biraz hastayım da ondan burnum tıkalı. Nefes alamıyorum. Her neyse hadi başlayalım. Haydi be. Ya bu işte bu. Yürü yürü yürü. Şu altını alalım. Almışım. Bir şişka geldi. Devam ediyoruz. İlk önce şu marketten yapacak şeyler vardı ama şu an kapalı. O yüzden hemen şuradan gidiyoruz öncelikle. Ah, nefes alamıyorum. Bu arada Super Bear'dan bayağı güzel abone geliyor. Sizleri çok seviyorum ha. Vallahi ne oldu anlamadım ama güzel abone geliyor bunda.
Girelim şuraya. Evlerdekileri de alacağım da. Ondan dolayı fark etmişsinizdir zaten hasta olduğumu sesimden. <coughs> Bakın o kadar hastayım ama yine de size video çekiyorum ben. Benim kıymetimi bilin. Benim kıymetimi dedim ya. Benim kıymetimi bilin arkadaşlar. Ben sizin için yapıyorum bunları. Şurada da vardı, gördüm. Etiketleri gösterdiğim bir video var zaten. Oradan şey yaparsanız etiketlerin yerini bulamıyorsanız, yani bu videodan fark ettiyseniz. İki video önce mi de attığım videoydu. Tamam, çık. Al. Çat çat çat. Server'dan al. İn. Haydi bakalım. Suyun altındaki paraları alacağım şimdi. Buradan böyle dolaşa dolaşa alacağım hepsini sırayla. Şurada var. Şunu alayım, sonra buna geleyim. Gerçekten de nefes alamıyorum ya. Şurada kalmış. Şunu alayım. Uykum gelmiş. Buradan şöyle yapsam alır mıyım onu? Alırım. Şuraya gel. Aldım. Tamam. Onu da şuradan çıkayım. Oradan alırım. Çıkayım şöyle. Evet. Şuradan çıksın. Gel. Aldım. Denizde işimiz bitti artık.
Açayım şurayı. Şimdi dön şuraya. Normalde buradakileri alırım önceden ama bugün bir değişiklik yapayım dedim. Denizdekilerden başladım. Şuradaki altınları almakla uğraşacağım ya. <coughs> Allah'ım yarabbim. Şurada bekliyorum. Alayım hepsini. Bitti. Şunu alayım. Şuraya zıpla çık. Şuradan gidelim hemen. Ama yetiş ya. Yetişmedi. Şöyle geldim. Ara kardeş sen bir git. Burada da her yerde ay aman altın var ha. Ya varmış. Şunları aktifleştirelim hemen. Bastım. At. Hayır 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 hayır. Yapamadım ki. Ayarlayamadım. Tamam. Hayır ya, yanlışlıkla bastım. Gelsin anahtar geldi. Şimdi boss'a gidelim. Buradan oraya atlar mıyız? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu öyle be? Yanlışlıkla başka bir şeye bastım herhalde. Sen git. Şuradaki altınları alayım ama önce.
Altın isteyen bir ayı var ya, ondan dolayı. <coughs> Şöyle yapsam. Şöyle çıktım. Şurada şey var. Onu hadi hadi. Gel. Of. Ya abi ama ya. Her neyse. Ben çıkayım, en son yaparım onu. Video 11 dakika olmuş ya. Şunları toplayayım. Geriye 35 altın toplayacağım. Artık 35 tane altın kaldı. <coughs> 30 tane kaldı. Allahu Ekber. Aa, benim bir canım kalmış. Tamam, geçtik hemen. Çok az kaldı. Son 10 altın kaldı. Nerede? Şurada. Şunları kıralım. Git artık düş. Yapamadık ama her neyse.
Evet, benim dediğim şey de buydu önceki videoda. İzlediyseniz zamanlamayı yapamayanlar falan diyordum. İşte onun zamanlamasını ayarlayamayanlar, oraya çıkamayanlar. Ben de biraz zor yapıyorum da bu şansa denk geldi. Ha tamam. Artık geriye 0 tane şey kaldı. Şunları da açalım. Şimdi şeyi açmaya gidiyorum. Boss'u. Açıl, son açıl. Pat. Allahu Ekber. Gir. Haydi bakalım. Tam beri tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Geri kalkın. Ya bir dur Allah aşkına ya. Şöyle gidelim. Girelim şuraya. Son etiketi de alınca videoyu bitireceğim artık. Son ayımızı aldık. Şimdi şuradan gel şöyle. Şuraya. Şuradan böyle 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 böyle. Tamam. Ya yanlış bir şey yapmadım. Şuraya atladım. Çık şuradan. Tamam. Şuraya.
Şimdi tamamdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.